G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin yukarı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam ettiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Özellikle son haftalarda başlatılan bu yukarı yönlü hareketlerle birlikte çok önemli bölgelere yaklaştık. Özellikle, e, iki yüz elli aylık üstel hareketli ortalamayı geçtikten sonra hedef verme konusunda zirve noktalarını takip ediyorduk ki şu anda ilk zirve noktası doksan dokuz elli beşe yaklaşmış bulunmaktayız. Burada özellikle dolar endeksinin bundan sonraki sürecinde yukarı yönlü hareketlerine devam ederken belirli tepkilerin yaşayıp yaşanmayacağı konusunda da bu hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Endeksin kısa vadeli grafiklerine baktığımızda zaten bazı tepki satışlarının oluştuğunu ancak bu satışların çok zayıf kaldığını görebiliyoruz. Endekste pozitif bir seyir devam ediyor. Önümüzdeki süreçte F O M C toplantı tutanakları ve F E D Başkanı Janet Yellen'ın açıklamaları da olacak ve burada özellikle, e, dolar endeksinin son durumuna da çok net bir şekilde göreceğiz. Özellikle, e, bu ay, e, Janet Yellen'ın açıklamalarıyla birlikte endeksteki bundan sonraki süreçte mevcut yukarı yönlü hareketler devam edip etmeyeceği konusunda da bize önemli sinyaller verecektir. Burada tabii ki yine yukarı yönlü hareketlerin devamı güçlü ancak bu yukarı yönlü hareketler öncesinde bir tepki satışı gerçekleşecek mi? Sorgulamamız gereken soru da bu aslında. Günü değerlendirdiğimizde doksan sekiz kırk bir destek noktası üzerinde zaten pozitif seyrini sürdürmekteydi ve yukarı yönlü hareketlerini doksan sekiz seksen ikilerin üzerine atarak da devam ettirdi. Günün kalanında doksan sekiz seksen iki seviyesine dikkat edelim. doksan sekiz seksen iki seviyesi üzerinde kaldığı müddetçe doksan dokuz elli beş bariyerinin üzerine çıkmak isteyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Tabii ki dolar endeksinde yaşanan bu yukarı yönlü çıkış Euro dolar paritesinin de aşağı yönlü hareketlerinin hızlanmasına katkı sağladı. Gün içerisinde bir nokta sıfır yedi on beşlerden başlayan aşağı yönlü hareketlerin bir nokta sıfır beş altmışlara kadar devam ettiğini görebiliyoruz. Baktığımız üzere bir yirmi beşlerden başlayan satıcılı seyrin bir sıfır dört ellilere kadar devam edebilme potansiyelinin güçlü olduğunu çeşitli istatistiksel hesaplamalardan dolayı ifade edebiliriz. Şu andaki seviyelere baktığımızda aslında aylık grafikte sanki bir karar aşamasında olduğunu görebiliyoruz. Burada özellikle bundan sonraki seyirdeki hareketler dikkatle takip edilmelidir. Genel çerçevede baktığımızda bir nokta sıfır altı altmış direnci altında negatif baskının devamına ilişkin düşüncelerin ön planda olduğunu ifade edebiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda aşağı yönlü baskıların devam ettiğini görebiliyoruz. Ancak bir kırk dokuz elli öncesinde bir elli otuzun da önemli bir destek noktası olduğuna şahidiz. bir kırk dokuz elli bizim için önemli demiştik çünkü bundan sonraki süreçte daha sert satışların oluşabilmesi için bu seviyenin altında harekete ihtiyacımızın olduğunu ifade ediyoruz. Daha önceki video çalışmalarımızda da bunu vurguladık. Ancak bir kırk dokuz elli öncesinde henüz geçilemeyen ve kritik olarak tanımladığımız kısa vadeli grafiklerde bir nokta elli otuz seviyesi mevcuttur. Eğer bir elli otuz desteği kırılırsa o zaman bir kırk dokuz ellilerden bahsedebiliriz. Hatta daha alt seviyelerden de bahsedebiliriz. Ancak şu anda bu kırılım gerçekleşmedi. Bu yüzden de bir nokta elli otuza birazcık daha dikkat edeceğiz. Günü incelediğimizde bir elli bir seviyesi önemli. bir elli birin altında negatif bir baskının devamına ilişkin düşünceler ön plandadır diyebiliriz. Sabah analizimizde hatırlarsanız bir elli bir otuz beş bir elli bir aralığının önemli olduğunu vurgulamıştık. E, bu aralığın son zamanlarda görülen zirve noktaları olduğunu ve aşağı yönlü baskıların devam edebileceğine ilişkin düşüncelerin ön planda olduğu bir bölge olarak vurgulamış. yirmi altı Şubat'tan beri devam eden düşen trendleri seksen dokuz periyotluk üstel hareketli ortalamanın da bu bölge içerisinde bu bölgenin gücünü daha da arttırdığını ifade etmiştik. Şu anda bu bölgeden uzak olduğu için özellikle bu bölgeyi ifade etmiyoruz. Ancak genel çerçevede bu bölgenin önemli olduğunu bilelim. Ama bir elli bir altında negatif baskının günün kalanında devam edeceğine ilişkin düşüncelerimizin ön planda olduğunu vurgulayabiliriz. Yurt içine geldiğimizde Dolar Türk Lirası'nın gün içerisinde iki altmış dört kırklardan iki altmış yirmi beşlere kadar devam eden bir satış rallisi oluşturduğunu gördük. Kısa vadeli olarak baktığımızda özellikle mevcut uptrend içerisindeki bir düzeltme olduğunu çok net bir şekilde görebiliyoruz. Her ne kadar gün içerisinde yirmi bir periyotluk üstel hareketli ortalamanın altına düşmüş olsa da baktığımız üzere kapanışlar bu ortalamanın üzerinde gerçekleşmiş. Bu yüzden de aşağı yönlü hareketler devam edebilir şeklinde bir yaklaşımımız olmaması gerekiyor. Burada iki altmış yirmi beş önemini korumaktadır. Hatta yuvarlarsak bunu iki altmışta kullanabiliriz. Psikolojik bir destek noktasıdır. Eğer kur iki altmış üzerinde kalmayı başarırsa yukarı yönlü hamlelerin devamına ilişkin düşünceler ön plandadır. iki altmış dört yetmiş yetmiş bir seviyesini geçirmesi durumunda ise yükselişlerin daha da istekli olabileceğini vurgulayabiliriz. Şu anda kur hareketlerine baktığımızda mevcut yukarı yönlü hareketler devam edecek mi etmeyecek mi sorusunun cevabını aramaktayız. Özellikle günün kalanında yurt içinden gelecek olan açıklamalar da bu bağlamda önem arz ediyor diyebiliriz.
Ham petrol fiyatlarına gelecek olursak özellikle elli beş günlük üstel hareketli ortalamanın altında hareketlerine devam ettiğini görebiliyoruz. elli iki doksan iki güncel seviyesidir. Genel çerçevede baktığımızda zaten bu ortalama altında negatif baskı devam etmekte. İlaveten son hareketleri incelediğimizde, hatta dip noktaları takip ettiğimizde kırk üç elli yedi öncesinde kırk yedi seksen dikkat çekmektedir. Özellikle son günler, son haftalarda bu destek noktası güçlü bir seviye olarak karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de ham petrolde aşağı yönlü bir baskıdan bahsedebilmek için en azından kırk yedi seksenin altında harekete ihtiyacımızın olduğunu unutmayalım. Özellikle bu destek noktasının kırılması sonrasında satıcılı seyir daha da istekli olabilir. Günün kalanının değerlendirdiğimizde kırk dokuz seksen beş seviyesi altında negatif baskı devam etmektedir. Dolar yen paritesine baktığımızda hatırlarsanız dünkü video çalışmamızda yüz yirmi bir on beş ile yüz yirmi altmış bölgesinin önemli olduğunu vurgulamıştık. Özellikle yüz yirmi altmışın da alt destek noktası olduğunu da görmekteyiz. Kanalın alt noktası olarak, hatta mevcut uptrend içerisinde yer alan bir uptrend daha var. O trendin alt noktası olarak önemli bir seviyeydi. Ve bu destek noktası kırılmadı. Gün içerisine baktığımızda yüz yirmi seksen beşler görüldü. Ancak kırılma gerçekleşmedi. Bu yüzden de yukarı yönlü hareketlerde daha istekli görülüyor dolar yen paritesi. Genel çerçevede de baktığımızda yüz yirmi bir seksen beş, yüz yirmi iki otuz gibi rakamlara ilerleyebilme potansiyeli yüksek. Bu yüzden de olası geri çekilmelerde yüz yirmi altmış üzerinde kalıp kalmaması da takip edilmeli. Genel çerçevede yüz yirmi altmışın üzerinde pozitif seyir sürmektedir. Tabii ki günün kalanını da incelemek gerekiyor. yüz yirmi bir yirmi destek noktası ilk etapta dikkat etmemiz gereken bir seviye. Bu seviyenin üzerinde yukarı yönlü hareketlerin daha da istekli olabilme potansiyeli olduğunu vurgulayabiliriz. Son olarak da kıymetli madenlere değinecek olursak bin yüz yetmiş beş nokta ellilerden başlayan aşağı yönlü bir baskı vardı. bin yüz elli beşlere kadar geriledi ancak devamını getirememişti. Burada tekrar bir tepki alımı görecek miyiz? Bunun cevabını arıyoruz. Özellikle burada bin yüz yetmiş beş nokta elli ve bin yüz elli beş seviyeleri önem arz ediyor. Özellikle bin yüz elli beş seviyesine daha fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer düşüşler devam edecekse bu destek noktasının kırılması gerekiyor. Aksi takdirde tepki alımını bin yüz altmış bin yüz altmış beş bölgesine doğru devam ettirebilir. Şu anda bin yüz elli dokuza doğru hareketler sürmektedir.
Son olarak da gümüşe değinelim. Gümüş de alçalan takoz formasyonu ve formasyon gereği kanalın alt bölgesinden bir dönme çabası oluşturduğunu görebiliyoruz. Genel çerçevede baktığımızda aşağı yönlü baskıların etkili olduğuna şahidiz. Ancak kanalın alt bölgesi kırılmadığı için bu baskıyı, e, şimdilik konuşamıyoruz. on beş nokta elli seviyesi önemli. on beş nokta elli seviyesi aşağı yönlü kırılabilirse satıcılı seyirden daha da istekli bahsedebiliriz. Şu anda baktığımızda on beş elli seviyesinde ciddi bir sınavı vardır diyebiliriz. Kanalın alt noktası on beş elli, kanalın üst noktası on altı sıfır yedi, kontrol noktamız da on beş seksen beştir. Özellikle on beş seksen beşin altında hareketlerin devam etmesi kanalın alt bölgesinin de altında bir hareket oluşumuna katkı sağlayabilir. Bu yüzden de günün kalanında on beş seksen beş ve on beş elli seviyeleri önemlidir diyebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiniz bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.